Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Es-sadiqil vaadil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, sizleri Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyor. Mübarek Ramazan ayının hayatımıza kattığı sayısız güzellikler, maddi manevi rahmetler, mağfiretler üzerimize yağmasını, tüm insanlığa rahmet ve mağfiret olarak tecelli olmasını, bu Ramazan ayını inanarak samimi bir şekilde eda, ihya edebilmeyi ve sevabını, mükafatını Cenab-ı Allah'tan umarak bu mübarek Ramazan ayını en samimi, en ihlaslı bir şekilde ihya edebilmeyi Cenab-ı Mevla bizlere nasip ve müyesser eylesin. Aziz müminler, bugün sadaka-i fıtır, varoluş sadakası inşallah diyoruz. Yüce dinimiz İslam, toplumda yardımlaşma ve dayanışmaya büyük önem vermiştir. Bu amaçla farklı gelir grupları arasında köprü kuran ve böylece sosyal barış ve huzura katkı sağlayan zekat ve sadaka farziyeti, yükümlülüğü getirmiştir. Bu yükümlülüklerden bir tanesi de halk arasında Ramazan ayına mahsus fıtır sadakası, yani kültürümüzde fitre denilmektedir. Yüce Rabbimiz ayeti kerimede buyurduğu gibi değerli kardeşlerim, Me'aric suresi ayet 24. اَلَّذ۪ينَ فِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ.
Onların mallarında muhtacın, yoksulun, muhtaç olan kimsenin onların malında ne vardır? Adeta bir hak vardır buyurmaktadır. Başka bir ayeti kerimede de birkaç ayeti kerimede buradaki sadakanın bir hayır kapısı olduğuna işaret etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Abdullah bin Abbas'ın naklettiği bir rivayette şöyle buyurmaktadır. Zekatul fıtri tuhratun lissaim minel lagvi ve'l-rafesi ve tu'meten lilmesakin femen eddaha qabla salati fehiye zekatun makbuletun ve men eddaha ba'de salati fehiye sadakatun mines sadakat. Fıtır sadakası oruçluyu faydasız ve müstehcen söz ve fiillerden, yani bunların günahından, bunların vebalinden temizler. Fakirlere de nedir? Yiyecek olmak üzere nedir? Belirlenmiştir. Kim bu sadakayı fıtrı, bu fitreyi, kim onu Ramazan ayında verirse o kabul olunmuş bir hayırdır, bir zekattır, bir sadakadır. Kim de onu bayram namazından sonra verirse o normal sadakalardan bir sadakadır değerli kardeşlerim. Aziz müminler, sadaka kelimesi yalnız başına nedir? Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için ihtiyaç sahiplerine yapılan gönüllü veya dinen zorunlu maddi yardımları, bu çerçevede verilen para veya eşyayı ifade eder. Sadaka vermeye de tasadduk denilmektedir değerli kardeşlerim. Sosyal yaraların sarılmasına ve toplumsal barışın sağlanmasına önemli, önemli katkı sağlar. Kur'an kişinin edindiği malı ve üzerindeki olan bu sayısız nimetlerin kendisinin başarısının ürünü diye görmemesi gerektiğini, bunun gerçek sahibinin Allah olduğunu ve kendisine imtihan amacıyla bir lütuf ve emanet olarak verildiğini hatırlatır. Ali İmran 26. ayet, Enfal suresi ayet 28.
Fıtır sadakası insan fıtratındaki yardımlaşma ve dayanışmanın bir gereği olarak insan bedeninin zekatı kabul edilmiştir. Bu nedenle sadaka-i fıtra can sadakası veya beden sadakası denilmektedir. Diğer taraftan fitre yoksulların ihtiyaçlarının giderilmesinde bayram gününün neşesinde onların da istifade etmelerinde önemli bir rol oynamaktadır. Fıtır sadakasının fazileti, önemi değerli müminler, bütün ibadetlerde olduğu gibi fitre de bireysel, sosyal, toplumsal, maddi, manevi hikmetler ve faydalar içermektedir. Nitekim Abdullah bin Abbas rivayet edilen bir hadiste fıtır sadakasının oruçları gereksiz ve çirkin sözlerden, günahlarından arındırmak ve yoksullara gıda temini için farz kılındığı belirtilmektedir. İslam alimlerinin genel kabulüne göre fitre verecek kimselerin zekatta olduğu gibi öncelikle bulundukları yerdeki fakirlerden ve fitre verilmesi caiz olan akrabalarından başlamaları nedir? Tavsiye edilmektedir. Fitre verilecek kişilerden dindar ve güzel ahlaklı olanlarının tercih edilmesi mümkün olduğu gibi bu bir sadece tavsiyedir. Yoksa ille de bu şekilde yapmak lazım değildir. Ondan dolayı mümkün olduğu gibi bu konuda da yoksulluk derecesi ölçü alınması gerekir. Diğer taraftan fitre bir kişiye de verilebilir, birkaç kişi arasında da bölüştürülebilir. Bununla birlikte ihtiyacı karşılayacak miktarda olmasına özen gösterilmelidir. Ayrıca bir ailenin fitrelerinin tamamını bir fakire verilmesi caiz olduğu gibi birkaç fakire bölüştürülmesi de mümkündür. Fitre fakirlerin dışında borçlular, borçlu olanlara, yolda kalanlara, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen kişilere, zekatın verildiği yerlere de fitremizi verebiliriz.
Değerli kardeşlerim, 2020 yılının fitre, zekatı fıtır miktarı Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından 27 TL olarak belirlenmiştir. Bu miktar belirlenirken tabii ki hadis-i şerifler ışığında sosyoekonomik şartlar ve bir kişinin günlük asgari gıda ihtiyacı göz önüne alınarak belirlenmiştir. Bu miktar asgari miktar olup sadaka-i fıtırda verilecek para miktarının meblağ konusunda bir üst sınır bulunmamaktadır. Yani 27 TL'den daha fazla vermek isterseniz bu fitreyi ve bu hayrı daha bu miktardan daha üst bir şekilde yapmak isterseniz tabii ki daha güzeldir, daha hayırlıdır, daha bir cömertlik ifadesidir. Bu konuda ideal olan herkesin kendi hayat standardına göre asgari günlük gıda harcamalarına denk düşecek bir meblağı vermesidir. Söz konusu meblağ gıda ve benzeri şekilde ayni olarak verilebileceği gibi nedir? Nakdi olarak da verilebilir. Bütün dünya ile birlikte ülkemizi de etkisi altına alan bu salgın hastalık sebebiyle bu yıl yani biraz daha farklı, duyarlılık açısından, dikkat etme açısından bu hastalıktan dolayı ne yapabiliriz? Pek çok kişi işini sürdürme imkanı bulamamakta, evde kalma zaruretinden dolayı fitre ve zekat alabilecek konuma gelebilmektedir. Mağdur olan din kardeşlerimize destek olmak özellikle zor zamanlarda daha bir önem kazanmıştır. Fitre ve zekatlarımızı vereceğimiz bu mübarek Ramazan ayında bu kişilerin de hatırlanması da din kardeşliğimizin bir gereğidir. Değerli müminler, ahlak ve fıkıh kitaplarımızda sadaka verirken, hayrımızı yaparken, zekatlarımızı verirken, yani hangi hayırlı bir adımı, hangi iyi niyetle bir şey yapmaya kalktığımız zaman tabii ki kitabımızın, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi, ahlakı, özellikle bu tavsiyelere dikkat etmemiz gerektiğini teşvik etmiştir. Sadaka verecek kişi niyetinde samimi olmalı. Demek ki ilk önce bir sağlam bir niyetle hangi adımı atarsak, hangi ibadeti yerine getireceksek, hangi hayrı yapacaksak samimi bir niyetle yapmamız gerekir. Buradaki niyetin ifadesi nedir? Yani yalnız Allah'ın rızası için. Onun rızasını kazanmak için onu gözetmemiz lazım. Riyadan, Riyadan kaçınmamız lazım. 2. Sadakayı başa kalkmamalı, sadaka alanı rencide etmemeli, insan onurunu kırmayacak biçimde gerçekleştirmesine dikkat etmemiz lazım değerli müminler. İyi sayılan bir söz ve bir bağışlama, arkasından eziyet gelen bir sadakada hayır yoktur. Ayet-i kerime adeta bizi bu ibadeti, bu farziyeti yerine getirirken adeta bizleri dikkatlerimizi bir noktaya çekmektedir. Sadakayı açıktan vermek güzeldir, ancak gizlice vermek daha güzeldir, daha iyidir. Ayet-i kerimede İn tubdu sadakati feni'immahi ve in tuhfuha ve tu'tuha el-fukaraa fehuve hayrun lekum ve yukaffir ankum seyyiatikum. Sadaka verirken ihtiyaç sahibi yakınlar, yetimler, yoksullar, yolda kalmışlar, başkalarına el açma durumuna gelmiş olanlar ve özgürlüğüne kavuşmak isteyenler öncelikle görülüp gözetilmesi lazım. Ayet-i kerime bu şekilde bizleri aydınlatmıştır. Sadaka olarak verilecek mal helal yoldan kazanılmış olmalı. Verilecek kişiye en faydalı olanı seçmemiz lazım. Ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu enfiqû min tayyibâti mâ kesebtum buyurmaktadır. Kötü, çürük, yardım edilen kişinin ihtiyacını gideremeyecek derece bozuk şeylerin sadaka olarak verilmesi Kur'an ve sünnette hoş karşılanmamıştır. İslam alimleri de bu tür şeylerin sadaka olmayacağını ifade etmişlerdir değerli kardeşlerim. Aziz müminler, sohbetime son verirken sohbetimizin hayırlara, rahmetlere, mağfiretlere vesile olmasını, istifade edilmesine vesile olmuş olarak inşallah bu vesileyle tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerifini tekrar hayırlara, rahmetlere vesile olmasını temenni ederek tuttuğumuz oruçların, verdiğimiz fitre ve zekatların, yaptığımız diğer tüm ibadetlerin makbul olmasını ve başta ülkemiz olmak üzere bütün dünyayı saran bu salgın hastalığından bir an önce kurtulmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.